Evet arkadaşlar, yeni bir videomuzda gene sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda bir önceki videonun konusu olan okumak ve meslek sahibi olmak arasındaki ilişkiyi tartışmaya devam edeceğiz. Daha önceki videomda sizlere hatırladığınız gibi okumak ve meslek sahibi olmanın aynı şeyler olmadığını, bunların birbirlerinden çok farklı kavramlar olduğunu ifade etmeye çalışmıştım. Bu videoda da sizlere bu kavramı biraz daha geliştirmeye çalışacağım. Şimdi dediğime göre bir diploma sahibi olmak değil, bir yerden mezun olmak veya şu kadar dil bilmek değil, bir şeyler yapmak, bir şeyler üretmek, bir şeyler ortaya koymak hayatta önemlidir. Ve size gelir getiren şey budur. Yani diploma size gelir getirmez. Hangi okulu bitirirseniz bitirin, İsterse çok iyi bir okul olsun. Yani bir şey yapmadıktan sonra, bir şey üretmedikten sonra bunun size çok fazla bir faydası olmayacaktır. Bunun yerine ben genç arkadaşlara kendilerini bir takım yaşam yetenekleriyle donatmalarını tavsiye ediyorum. Diploma almak yerine. Ne olabilir bu yaşam yetenekleri? Mesela birçok insanın beğenmediği elektrikçilik, kaynakçılık, boyacılık, kartonpiyercilik, aşçılık, tesisatçılık ve daha şu anda aklıma gelmeyen pek çok konu, yeni yeni ortaya çıkan meslekler. Mesela bunların kısa eğitimleri de var. Bunlara giderek, kurslarına giderek, bunların eğitimlerini alarak yetkin konuma gelebilirsiniz. Özellikle genç yaştayken, beyniniz boşken, enerjiniz yüksekken bütün bunları yapabilirsiniz. Yani diploma almak yerine, ders yerine kendinizi bu yaşam yetenekleriyle donatın. Ne kadar çok yeteneğiniz varsa, ne kadar çok kualifeniz varsa, yani bir meslek biliyorsanız iş bulma ve hayatta kalma şansınız o kadar yükselir. Arkadaşlar boş durmayın. Yaz tatillerinde, Şubat tatilinde ve hatta okul döneminde kendinize yeni yeni beceriler edinin. Bu becerileri geliştirin. Hiç durmadan bir şeyler yapmaya çalışın. Birisinden veya karşı taraftan bir şey beklemeyin. İnsanlardan size iş bulmalarını beklemeyin. Kendiniz yapın, araştırın. Bir yerlere gidin, çevre edinin. Boş durmayın arkadaşlar.
Size hiçbir zaman birisi bir şey vermeyecektir. Gel, gel kardeşim, şurada iş var, şuraya gir veya sana şu kadar para vereyim, şunu yap demeyecektir. Siz gideceksiniz, siz çalışacaksınız, siz kendinizi geliştireceksiniz ve insanlara kendinizi siz tanıtacaksınız. Ama neyle tanıtacaksınız? Yaptığınız şeylerle, yaptığınız becerilerle, insanlara olan faydanızla kendinizi ancak ifade edebilir, çevre edinebilir ve para kazanabilir ya da iyi bir meslek sahibi olabilirsiniz. Aksi takdirde ne kadar çok şey bilirseniz bilin, yani kuru bilgi size bir şey kazandırmayacaktır. Bir de genç arkadaşlara yapacağım tavsiye, tabii ki sadece bir meslek edinmek de yeterli olmayabilir. Tamam, belki girersiniz, çalışırsınız falan ama nihai hedefiniz kendi işinizi kurmak olmalıdır. Kendi işinizi kurmak. Dünyada en güzel iş insanın kendi işidir. Çünkü kendi işinizi büyütebilirsiniz, geliştirebilirsiniz, içine bir şeyler katabilirsiniz, çevrenizi çok daha rahat genişletebilirsiniz. Ama kendi işiniz olmazsa, başkasına çalıştığınız takdirde tamam belki aç kalmazsınız ama belirli bir seviyeden de ileriye gidemezsiniz. Kendi işini kurmanın en önemli koşullarından bir tanesi de bir, işi çok iyi bilmek, iki, işbirliği yapmaktan geçer. Şimdi Batı ülkelerine baktığımız zaman ekonomilerinin çok gelişmiş olduğunu görüyoruz. Bu ekonomilerin gelişmiş olmasındaki en büyük sırlardan bir tanesi de insanların ortak çalışma isteğinin ve azminin gelişmiş olmasıdır. Diyelim ki bir iş kuracaksınız, tek tek başınasınız, sermayeniz yetmiyor. Ne yapacaksınız? Yapamazsınız. Veya uzun yıllar boyunca çalışmanız lazım, para biriktirmeniz lazım. Para biriktirmek de tabii yüksek enflasyondan dolayı ülkemizde çok fazla işe yarayacak bir şey değil. Atıyorum bir iş kuracaksınız diyelim, mesela bir dükkan açacaksınız. Ne kadar para lazım? 200 bin lira para lazım. Bu 200 bin lirayı biriktirmeye kalktınız. Siz o parayı biriktirdiğinizi farz etsek bile o işin maliyeti belki 300 bin liraya, belki 400 bin liraya çıkmış olacak. 400 bin lira biriktirseniz bu sefer 600 bin liraya çıkmış olacak. Yani yüksek enflasyondan dolayı bir türlü bu rakamı yakalayamayacaksınız. İşte onun için tek çarenin ben işbirliği yapmak olduğunu, ortaklık kurmak olduğunu düşünüyorum. Yani anlaştığınız arkadaşlarınızla bir araya geleceksiniz. İki arkadaş, 3, 4, 5, yani <clears throat> Ne kadar çok kişi olursa sermaye bakımından tabii o kadar iyi ama tabii bunun da şöyle bir sakıncalı yönü var. Ülkemizde ortaklık kavramı çok fazla gelişmiş veya uygulanan bir şey değil. Çünkü insanlar bir araya geldiği zaman fazla geçinemiyorlar. Sen az aldın, ben çok aldım falan gibi bir takım şeylerle, kavgalarla ortaklıklar bitiyor. İşte bu ortaklık sistemini de iyi geliştirmek, genç yaştan, küçük yaştan itibaren insanlara birlikte çalışmayı, işbirliği yapmayı ve kolektif olarak bir üretim yapmayı öğretmek geçiyor. Son olarak da kırsal kesimde yaşayan gençlere bir tavsiyem var. Çok iyi bir işiniz olmadan ya da çok güçlü bir sermaye olmadan şehire göç etmeye kalkarsanız, şehire gelmeye kalkarsanız bunda hüsrana uğrarsınız. Çünkü şehir yaşamı gerçekten zordur. Köy yaşamından çok farklıdır. Orada belki tarlanız vardır, şeyiniz vardır, işte hayvanınız vardır. Ev kirası ödemezsiniz. Bir şekilde yaşayıp gidersiniz. Ama şehirdeki yaşamın şartları oldukça zordur. Yani kuvvetli bir şekilde güçlü bir sermaye ya da çok geçerli bir mesleğiniz olmadan şehire göç etmeye kalkarsanız bunun da bir takım zorluklarla karşılaşırsınız. Onun yerine eğer imkanınız varsa tarım ve hayvancılık alanında kendinizi geliştirip yeni ürünler yetiştirmek, hayvan sayısını artırmak gibi çabalarla daha başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. Tabii diyeceksiniz ki ya hocam şu anda işte mazot çok pahalı, yem çok pahalı, bilmem işte hayvan ilaçları pahalı, işte tarımın da maliyeti çok falan diyeceksiniz. Evet, o da doğru. Ülkemizde hiçbir şey kolay değil maalesef. Ama gene de yerinde kalıp kendi mevcut potansiyelinizi geliştirmenin şehirde 3 kuruşa 5 kuruşa iş aramaktansa daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar yeter. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak ümidiyle.